Arkadaşlar, Mortis bug'ı bulduk. Bak şimdi bak. Eğitim alanında bak. Şu ve şuna ee, mem, mermi tuşu ve ulti tuşuna aynı anda basarsak şey oluyor. Bak. Şimdi oldu bak. Dur bug'ı yaptı, önce ulti oldu.
Slice and dice.
Dur bak şimdi bak. Dur. Olmadı, şöyle ulti oldu bak. Tam oldu şimdi. Bak. Ulti açınca şunu
Slice and dice.
O, ulti bug'ı bulduk. Evet, Mortis ulti bug'ı. Bazılarında olmuyor ama bilmiyorum niye oluyor bir böyle. Niye olmuyor bilmiyorum. Yok işte. Niye bug oluyor bilmiyorum bu olması. İnşallah Supercell düzeltir. İnşallah. Neyse. Bak buldum ben. Çok hızlı olmamız lazım. Bak şöyle. Önce mermin dolsun mermi. Mermisiz yapamazsınız. Çok iyi değil mi lan bu bak.
Fly free, my pretties.
Bismillah. Evet, bu bir bak yani.
Slice and dice.
Bu Mortis bak. Önce mermiyi basacaksınız. Ondan sonra ulti hemen çok hızlı bak. Bazı ama olamaz. Bazı, yani bazılarında olmayabilir ama aynen aynen basarsanız böyle olur.
Slice and dice.
Olmuyor yani.
Dash and destroy.
Bak.
Fly free, my pretties.
Oldu, gördünüz mü şimdi? Bak. Bak, bak çok zor yapılıyor ama. Başka bak da yap. Başka bak da var önce bakalım. Başka bak da var bak.
Much fear, Mortis is here.
Şimdi. Başka bak derken Fang bug'ı var. Eğitim alanına gidelim. Susunun bug'ı yok. Yani sıfır. Bak şimdi. Bu bir ve iki, bir ve iki tane bug'ı var. Birinci böyle.
Bu kadar. Önce ulti da. Aynısı bu da şöyle. Olmadı. Bu zor yapılıyor. Bak oldu işte. Bak aynı anda oldu. Ben, olmadı ama. Dur, bekle. Evet. Oldu şimdi. Bak oldu. Bu bir bug. Bu, bu ikinci bug'ı tabi. Yani bu bug çok iyi. Başka düşmanları bulabiliyorsun, ön ve arka düşmanları. Yani şöyle gibi. Önce ulti, sonra mermi. Yani şöyle gibi. Ya şöyle yapalım. Yani şöyle. Şöyle evet. Öyle olmuyor. Mermi onu önce mermi sonra ulti olmuyor. Oluyor. Bak böyle. Bak şimdi bak. Böyle oluyor bak. Mesela. Bak. Olmadı da. Ulti de oluyor bak. Çok hızlı olman lazım abicim. Yok. Olmadı. Ay. Bak ol olmadı. Şöyle olması gerek galiba. Dur. Ben aşkta onu oldum ya. Şimdi oldu he. Bu, bu Frank'in bu, bu bug'ı. Frank yaptık. Başka ne var burada? Bilmiyoruz. Başka ne var? Düşüneyim. Bilmiyorum. Başka bu falan bilmiyorum. Bak vardı galiba. Önce şu yukarı test edek. Zamanında. Çünkü bak şimdi başka böyle.